Merhaba arkadaşlar. Şimdi sabah sabah böyle tripodu falan kurmak istemedim. Hemencik köftelerimi hazırladım öğlen olmadan. Bugün köfte sarma yapacağım. Patlıcan köfte sarma. Hepsini alsam daha iyi olacak da. Bir saniye, şunu da alayım şuraya. Böyle. Evet. Köftelerim böyle kızara dursun. Buraya aralık var fırınımla aygazımın arasında. O yüzden gözünüze hitap etmeyebilir. Bu ara yere de aygazımın şeyinde aralık olduğu için fırınla aygazımın lavabomun yağ atlamasın diye, yoksa yağ yapıyor. Kızartma yaparken folyo koyuyorum böyle. Şimdi bunları kızartacağım. Ondan sonra patlıcanlara saracağım, soslayacağım. Fırına vereceğim. Evet arkadaşlar. Aynen böyle kızartıyorum. Çok ince dilimler halinde kestim patlıcanları. Önce suda beklettim. Acısı çıksın diye. Ondan sonra süzülmesini bekledim. Biraz kuruladım. Şimdi de kızartıyorum. Sonra bu köfteleri böyle içlerine koyup birer daha patlıcan koyacağım. Sarıp sonucu zaten göreceksiniz. Köftelerimi de görmediniz yaparken. Şimdi önce köftelerime 300 gram kadar kıymam vardı. Bir diş sarımsak, bir yumurta. Bayat ekmek yoktu evde. Bayat ekmek olmayınca ben etimek mi deniyor bilmiyorum. Böyle kuru ekmekler var paketlerde, şunlardan. Şöyle. Onlardan 4-5 tane çekiyorum rondoda.
Onu katıyorum köfteme. Kuru ekmeği, bayat ekmeğim yoksa evde. Çok güzel oluyor ve 10 dakika bekletiyorum öyle şekil vermeden önce köftelerime. O kuru ekmekler şişiyor. Fazla koymanıza gerek yok. 5-6 tane koyun yeter. Kıymanıza göre. Ev hanımları zaten anlar. İçine sarımsak, yumurta, maydanozu, karabiberi, baharatlarını koyduktan sonra köftemi hazırlıyorum böyle her zaman. Eğer ki derseniz bu köfteleri kızartmadan saralım. Yok, denedim, onu da denedim ama güzel olmuyor. Böyle köfte suyunu çekiyor patlıcanların içinde fırına verilince. Pek beğenemedim yani ben. Ama patlıcanların bir yüzünü kızartıp diğer yüzünü kızartmayabilirsiniz. Ama ben iki yüzünü de kızartıyorum böyle. Köftelerim bitti. Birazdan saracağım, soslayacağım ve fırına vereceğim. Böyle yapıyorum arkadaşlar. T şeklini veriyorum. Birisi böyle uzunlamasına, yanlamasına, birisi diklemesine T şeklini veriyorum. Köftemi koyuyorum. Sonra böyle patlıcanlarımı kapatıyorum. Sonra da bunlara böyle kürdan batıracağım. Açılmaması için. Evet, bitirdim ben şimdi. Üzerlerine de biber böyle kürdanlarla geçirdikten sonra böyle şimdi domateslerini de takıyorum.
Bitirdim böyle, hepsini taktım. Biberlerini, domateslerini, kalan köfteleri de böyle ara yerlere sıkıştırdım arkadaşlar. Birkaç tane köftem kaldı, ziyan olmasın dedim. Onları da ara yerlere sıkıştırdım. Sosunu da böyle hazırladım. Biber ve domates salçası. İçine daha farklı bir şey koymadım. Yağ da koymadım. Çünkü kendi yağısı var. Patlıcandan biraz yağ çıktı. Patlıcan yağ çektiği için hiç yağ koymanıza gerek yok sosuna. Azıcık tuz ekledim. Damak zevkinize göre. Siz kendi zevkinize göre tuzunu ekleyin. Sosunu böyle döküyorum. Isıtılmış fırına süreceğim. Pişme süresi yani o 25-30 dakika sürüyor. Fazla suyunu fazla koymanıza gerek yok. Benim tasım bu kadardı. Ufak böyle borcama bu kadar koyu bir sos. Ondan sonra üzerine folyo koyacağım. Hemen haşlanmasın, yanmasın diye. Ondan sonra çıkarmama yakın folyoyu çıkartacağım. Üzerine isterseniz kendiniz dilerseniz kaşar peyniri rendesi falan serpebilirsiniz. Ama ben serpmeyeceğim. Böyle servis yapacağım. Yanına pilav, nohutlu pilav veya bulgur pilavı çok güzel gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Patlıcan sarmamı şimdi çıkarttım fırından. Bakın daha kaynıyor fışır fışır. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Sosunu çekmiş, güzel kızarmış. Çıkarmamı 10 dakika kala üzerindeki folyoyu çıkardım. Folyo vardı üzerinde. Çıkardım. Harika oldu. Tadına bakmadım. Tadına şimdi bakamam. Daha sabahın 9'u. Akşam yemeğimi sabahtan yaptım. Akşama da bir pilav, yanına bir salata yeter herhalde.